Habire herkeste rejim var. Başta ben zaten. Bir aydır yemek yemem doğru düzgün. Niye? Göbek çıktı, göbeği erit Hüseyin Efendi. Aman çok göbeğim var. Derde bak derde. Milletin açlıktan karnı sırtına yapışmış. Bizim herkesin ne var? Rejim yapıyorum. Diyet yapıyorum. Niye baba hayırdır? Ya diyor kamyon gibi oldum diyor. Neyse bir şey diyeceğim de olmayacak. Arkadaş az ye. Ne yani? Arkadaş Allah rızası için, Allah için uyarıyoruz. Rejim yapanlar akıllı olsunlar. Az yesinler, rejime gerek kalmaz zaten. Diyetisyen bir liste verdi. Efendime söyleyeyim. Sabah diyor işte kibrit çöpü kadar peynir, 3 tane zeytin, bir tane kıtır ekmek, bir tane domates, bir tane salata. Al bunu ver böyle ye. Adam diyor ki bunu yemekten önce mi yiyeceğiz, yemekten sonra mı yiyeceğiz diyor. Adam ona aparatif olarak düşünüyor yani. Baba diyor yemeği say, yemeği. Ya yemek yok, rejimdesin kardeşim diyor. Diyet bu. Böyle diyet mi olur kardeşim? Açlıktan öleceğiz mi? Çok duydum ya.